Herkese günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Sevgili annemlerden size merhaba diyorum. Ee, dün Şeref babam bir Erzurum'a gitmesi gerekti. Dönüşte böyle e, Erzincan'dan tulum peynirleri aldı. Sonra burada bakayım. Bu ne? Kadayıf galiba bu da. Değil mi? Kadayıf getirmiş bir de böyle. E tabi o taraflara gidince bunları almadan olur mu? Olmaz. Şimdi burada kahvaltı yapacağız. Dün gece kabus gibiydi. Hemen kamerayı çevirmek istiyorum.
Benim.
He.
Ee, ona dokuz ellide dışarı çıktım işte.
on beş tur attım.
on beş tur tam bir saat yürüdüm.
Duyuyorsunuz değil mi? Sevil annem saat dokuzda kalkmış, kahvaltısını yapmış, sonra on beş tur atmış. Gerçekten çok güzel uyuyor listesine. Murat gibi sen de şey çıktın anne. Dirayetli çıktın. Tebrik ediyorum.
Ya madem başladık yapalım bir şeyler. Yani kafaya koymasam zaten oraya gitmezdim. Madem gittim yani yapmaya çalışıyorum.
Bence de.
İnşallah emeklerimin karşılığını da alacağım, hissediyorum çünkü.
Hissediyor musun zayıfladığını?
Tabii.
Bir şey söyleyeyim, gerçekten zayıfladın.
Evet.
Şaka değil yani.
En azından midem indi.
Evet.
Yani midem olacak ya. Allah'ın izniyle.
Yaparsınız ya, kimler yapar?
Oğlumun desteğiyle.
<laughs>
<laughs> Oğlum bana gaz verdi.
Ama iyi ki de vermiş. O da zayıfladı, sen de zayıflıyorsun.
İyi ki de vermiş gerçekten. Evet gerçekten.
Bir de kadın da çok iyi yani diyetisyen.
Artık diğer...
Verdiği listeyi gördünüz, hiç aç kalmıyorlar. Öyle söyleyeyim. Bir, işte bir tek geceleri biraz acıkıyorlar. Sabahları çok aç uyanıyorlar. Onun dışında çok güzel bir liste. Bakalım Murat bu, bu hafta kaç kilo verdi, annem kaç kilo verdi. Onun dışında bir şeyden daha bahsedeceğim size. Anne geçecek misin?
Yok geçmeyeceğim yavrum.
Heh. Ee, dün gece kabus gibi geçti. Neden derseniz saat beş buçukta Özgü Duru uyandı. Saat en son yatağa girdiğimde sekizi yirmi geçiyordu. Sürekli bir ağlama, sürekli bir işte babasını istiyor, sürekli baba baba baba. E, o da kalkamıyor, yorgun oluyor. Ben de dedim zaten sen yat yani, böyle olmaz. Sürekli her <laughs> uyandığında baba diye ağlıyor. E, onunla biraz oyun oynadık. Işığı falan açtım yani. Biz oyun moduna girdik. İşte dışarıyı gösteriyorum falan. Herhalde iki buçuk saat falan oyun oynamışım. <laughs> Sonra artık dayanamadı, uyuyakaldı. Ee, sabah da şimdi de saat on biri on geçe uyandı. O da bende. Çünkü çok yorulmuştuk. Çok da uykumuz vardı. Ya, uyku düzenimiz tamamen değişiyor. Hareketlerimiz, huylarımız tamamen değişiyor. Allah <laughs> yardımcımız olsun. Çocuğun böyle çocuk büyüdükçe bütün düzen değişiyor. Ona bir e, adapte olmamız gerekiyor. Yani tekrardan bir düzene sokmam gerekiyor.
Ee, öyle yani. Bilmiyorum sizin de durumlar nasıl? Sizde de uyutmakta zorlanıyor musunuz? Ya da uyuduktan sonra çok sık uyanıyor mu? Uyanmaya başladı mı? Ee, ben hala Özgü'nün Duru'nun odasını değiştirdiğimiz için böyle olduğunu düşünüyorum. Bir de şöyle bir hata yaptığımı da fark ettim. Şimdi Özgü Duru biz çay içerken çok çay içmek istiyordu. Ben de bir damla çay koyuyordum. Gerisini su koyuyordum, içiyordu. E, ama o uykusunu kaçırmış olabilir. Gerçekten e, son birkaç gün başlamıştım buna. E, birkaç gündür çünkü hiç uyumuyor. Yani gece on bir buçukta uyuyor. E, sabaha karşı uyanıyor. Birkaç saat sonra uyuyor. O yüzden bundan sonra onu da keseceğim. Bakalım düzene girecek mi? Sabırla bu sürecin geçmesini bekliyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Az önce ben size bunu kadayıf <laughs> dedim.
Kadayıf.
Hani çiğ sandım. Nasıl böyle bir şey sandım bilmiyorum. Bu tulummuş.
Burma kadayıf var. Onun içinde şeyin, şunun içinde kadayıf.
Bunun içinde mi?
Çıkarmış. Çantanın içine bak.
Dolapta
Dolapta dolapta.
Oğlum bir güzel kadayıf var ya.
Evet, babam övüyor. Bakayım. Ha, kadayıfçı Muammer Usta.
Heh, Erzurum'da meşhurmuş.
Merak ettim. Nasıl geçti yolculuğun? Kadayıfa bakın.
Yiyecek de baba.
Kadayıfçı şey, Muammer Usta.
Dolma.
Onu şimdi yemek yiyelim, sonra onu yiyeceğiz.
Açılmamış bak, açılmamış.
Açılmıyor şimdi o. Gel bakayım yanıma, ben
Şurada aç burada bekliyorlar.
Aşkım adamlar bir kadayıf yapıyor.
sana mama yedireyim.
Karşı komşudan Nefes'e hediye gelmiş. Seda mı açsaydı ya?
Nasıl?
Niye sen açtın ki?
Anne.
Tamam. Kapatıyorum.
<laughs> Merak ettik de biz.
<laughs> Hemen kapattım.
Anne ya da ucundan bir baksak mı? <laughs>
<laughs> Ümran sen kaşındın.
Bebeği, aa bu da merak ediyor ama.
E, ucundan bakın canım biraz.
Merak, çocuk merak ediyor.
Açtın o kadar.
Tamam aç hadi.
Özgü Duru merak ettiği için açmak zorunda kaldık.
<laughs>
Değil mi kızım?
Bebe.
Bebek.
Tut bak.
Aa, burada Seda mı?
Bakalım ne almışlar. Ay çok güzel bir şeye benziyor. Ay çok
Ay.
Çok güzelmiş.
teşekkür ederiz. Gerçekten güzelmiş.
Çok güzel, evet. Teşekkür ederiz.
Ne oldu yırttım.
Hı?
Sen sevecek misin kızım bebeği? Nasıl seveceksin? Cici. Cici bebek. Kucağına alacak mısın böyle, sarılacak mısın bebeğe?
Koklayacak mı kızım?
He? Ay. <laughs> Ay benim güzel yavrum.
<laughs>
Seveceksin değil mi?
Bunlar kimin anneciğim
Sen
Bekle
bunlar?
abla oldun.
şimdi biraz, bekle dur.
Sen abla oldun abla.
Bunlar kimin?
Özgü Duru, kimin bunlar kızım? Özgü Duru, kimin bunlar?
Kiminmiş o?
Bakalım mı beraber?
Kim giyecek bunları?
Evet ve kadayıf zamanı.
Yeter herhalde değil mi?
Allah. Yeter.
Evet.
Murat altına dizdi. Ondan sonra bunları tek tek büyük kazanın içine şey, bir tanesini batırıyor, üstüne koyuyor.
Şerbete sokuyor değil mi?
Batırıyor. Yani o hepsini ıslatmıyor ama. Anladın mı? Alttakileri ıslatmıyor, üsttekileri ıslatıyor, üsttekinden aşağı iniyor.
Hmm.
Anne, diyet listene bakıyorum
Onu sıcak sıcak yiyeceğim.
Hani sıcak değildi ki ya bu.
da. <laughs> Aa, yazmıyormuş.
Orada yazmıyor mu kadayıf?
Unutmuş herhalde anne. Ha?
Ben yemeyeceğim.
Ha, tamam. Ye canım, bir lokma yersin.
Yemeyeceğim mi? Ay aşkım.
Göz hakkı. Göz hakkı, göz hakkı. Bir şey olmaz. At şimdi onu hemen. <laughs> Görmedik biz. Annem bir kilo vermiş bile. O yüzden bence yiyebilir. <laughs> Şuna bak ya.
Meyvemi yemem ara öğündeki.
Evet, bence de meyveleri yemeyin. Şekerli onlar da.
Sen de mi?
Nasıl anne?
Çok güzel.
Nasıl?
Çok güzel.
Bugün de parka iniyoruz. Değil mi? Değil mi? Dil çıkarmak ne demek kız? Ay, sevinçten bunlar. Heh. <laughs> Ayakkabılarına koktu ya. E kızım istediğin yere oturamaz ki o. <laughs> Git bana sürünme. Evet, e, en son sizi parkta bırakmıştım. Parktan sonra geldik saat ikiye doğru. E, böyle uykusu var gibi Özgü Duru'nun ama saat dörde kadar inanın oyun oynadık. Hiçbir iş yapamadım. Özgü Duru'yu da bir yarım saat kırk dakika önce uyuttum. Hemen tuvalet banyoları temizledim. E, bir sildim oraları çünkü ben robot süpürgeyle süpürüp sildiriyorum ama banyolara ve balkona gö- göndermiyorum. Çok fazla kirlenmesin diye. E, hem de temizlik açısından böyle düşündüm. O yüzden oraları ben kendim temizledim. Hemen üstüm başımı değiştirdim ve karşınızdayım. Şimdi düşündüm çorbamı falan yapsam diye ama sonra aklıma mantı geldi. Özgü Duru da ben de uzun zamandır mantı yememiştik. Bu mantıyı da aslında kuzenim siparişle e, satıyor. Belki almak isterseniz şuraya Instagram adresini yazayım. Hatta aşağıya linkini de eklerim. E, gerçekten temizlik ve titizlik konusunda çok emin bir şekilde söylüyorum. Zaten kendisi de çok beceriklidir ve çok lezzetlidir eli. Mantı benim gibi mantı aşığıysanız, böyle bol kıymalı mantı seviyorsanız bu mantı tam size göre diyebilirim. İsterseniz aşağıdan Instagram'dan takip edip sipariş oluşturabilirsiniz. Ama şey konusunda hiç e, gönlünüz rahat olsun. Temizlik işte biliyorsunuz bu şeyler konusunda. O konuda içiniz rahat olabilir. Şimdi ben mantıyı buzluktan çıkartacağım. E şöyle göstereyim hemen. Şöyle küçücük, üstüne de Özge yazmış. <laughs> Gösterebiliyor muyum? Heh. Böyle küçük küçük içi bol kıymalı bu. Ee, bunun herhalde yarısını falan yaparım. Yarısını da başka zamana ayırırım. Şimdi su kaynıyor o yüzden. Ama e, biraz mutfak dağılmış. Mutfağı da toparlayacağım. Artık böyle e, akşama doğru e, bütün süpürgeyi açacağım. Çünkü Özgü Duru uyuyor. Uyanmasını istemiyorum. Bir de odaya, hani odadan geçerken falan da çok ses çıkarmıyor ama yine de Anne yüreği çok fazla şey olmasın. Bir de bütün uyku düzeni bozuldu zaten. Hiç oralara girme Özge, hiç. <laughs> Şimdi mantı suyu kaynayana kadar şu bulaşıkları halledelim. Makine dolu muydu ya? <laughs> Lütfen dolu olmasın ya. <laughs> Bulaşık makinesi boşaltmaktan hiç hoşlanmıyorum. Hiç. Neyse ki az bulaşık varmış. Hadi şimdi önce bir bulaşıkları yerleştirelim. Sonra kirleri koyalım. Artık sonra mantımızı yapar ve yeriz. Ya size bir şey göstermek istiyorum. Benim bu üst taraftaki bulaşıklarım az da koysam, çok da koysam yıkanmıyor. Şöyle göstereyim. Ya şey, deterjandan mı? Deterjanımı da göstereceğim. Sıvı aldım. Hiç memnun değilim. Böyle görüyor musunuz şuraları böyle? Sarı sarı lekeler var. Ama alt taraf gerçekten çok güzel yıkanıyor ama üst taraf yıkanmıyor. Yani bunun sebebi deterjan mı yoksa makinede mi bir sorun var bilmiyorum. Makine de yeni. Bu arada bu sıvıyı kullanıyorum. Hiç memnun değilim arkadaşlar. Hiç yani. En iyisi, gerçi en iyisi Fairy. Bilmiyorum, bana öyle geliyor. Bu arada su kaynadı, hemen suyu koyalım. Şimdi yarısı tekrardan yıkanacak yani. Aşkım bu niye böyle oluyor gerçekten? Her seferinde üstü az da koyuyorum, yine de yıkanmıyor ya. Şimdi yoğurt sosunu yapayım hemen. Şöyle bol sarımsaklı. Kızımla böyle sarımsaklı sarımsaklı öpelim birbirimizi. <laughs> Murat tabii yiyemeyecek. Artık o da yapacak bir şey yok. Ayda yılda bir mantı yiyorum zaten. Diyette diye çok da yemek istemiyorum. Artık o da hoş görür diye düşünüyorum. Şöyle küçük küçük doğrayacağım. Rendeleyebilirsiniz. Ben birazcık böyle sarımsak çok severim. Özgü Duru da. O yüzden şöyle ağzımıza gelsin o sarımsaklar. Hem de antibiyotik yani. Doğal antibiyotik diyorlar ya. Ben mantıya tuz attım mı ya?
Hatırlamıyorum ki. Birazcık atalım.
Yani.
Evet, ben tam yiyecekken <laughs> Özgü Duru uyandı. Uyan uyanamamış. <laughs> Saçlara bakın ya. Bu kızın saçları niye böyle? Düzelmiyor, havalı. Şimdi ona da hemen mantıyı koyacağım. Bugün yemekte mantı.
Kalite kontrol yapabilir miyim?
Ama sen
Bir, bir lokma yiyeceğim.
ama sen bu hafta çok bozdun ha.
Bir lokma yiyeceğim ya.
Ah. Bir kalite kontrolü yap bakalım, beğenecek misin? Yine sipariş verelim olmadı. Nasıl?
Çok güzel.
Değil mi? İçi bol kıymalı. Ben isteyeceğim ya, bir üç dört kilo daha isteyeceğim.
Yani o kıyma tadını aldım.
Evet. Beğendin mi mantıyı? Vallahi ben de çok <laughs> beğendim. İkinci tabağı yememek için kendimi çok zor tutuyorum. Özgü inşallah yemez de ben yerim. <laughs> Anne gibi anne. <laughs> Bu da her şeyi yiyecek gibi duruyor. Özgü Duru pis pisi nasıl diyor? <laughs>
Pisi pisi çağırsana.
Aç nasıl diyor? Aç nasıl diyor?
Aç.
<laughs> Vallahi aynısını yapıyor.
Pisi pisi çağırsana Özgü Duru. Pisi pisi çağırsana bir.
E, Özgü Duru pis pisi içersene bir. Bak orada da kilit var, görüyor musun?
Böyle bir bak. Ürü'yü çağır Özgü Duru. Ürü geldi. Açılmıyor kızım, onlar açılmıyor. Çağır. Ayakların acıyacak babaş. Kaç. Kaç.
Düşer ama ha.
Evet, hepinize merhaba. Şimdi akşam yemeğim için mantar sote ve köfte hazırlayacağız. Haydi başlayalım. Şöyle bir poşet alalım.
Bakayım balonu nasıl şişiriyorsun? Şişir. Şişir hadi hadi. Kızım yeme balonu, yeme. Şuradan şişireceksin da. Hah. Hah. <laughs> Ben şişireyim. Allah'ım ya, nasıl öpüyor atı. Otur. Heh. Bana poz ver bakayım. Fotoğrafını çekiyorum hadi. Fotoğrafını çekiyorum. Poz ver anneye. <laughs> Bana doğru. Elini böyle yap. Böyle. <laughs> Biz içeride oynarken babası da yemekleri hazırlamış. Mantar sote ve salata yiyor şu anda. Köftesi de olmak üzere. Afiyet olsun kızıma. Evet. Video işi de tamam. Özgü Duru da yine on bir buçukta yattı. Sağ olsun. <laughs> Bugün de bizi şaşırtmadı. Bu arada yarın şöyle bir taktik uyguluyorum. Saat sekiz buçuk gibi uyandıracağım Özgü Duru'yu sabah erkenden. Saat on iki gibi yatıracağım. bir gibi uyandıracağım. Birden akşam en azından onda ya. <laughs> onda yatırmaya çalışacağım. Umarım bu sefer başarılı olurum. Ee, sizinle böyle birlikte hem anneliği deneyim, deneyimliyorum, hem çocuk bakıyorum. Değişik. Yani sizinle birlikte büyüyoruz aslında. Ee, umarım videolarımı da beğenerek izliyorsunuzdur. Ben bu vlogu gerçekten çok severek izledim. Edit yaparken de çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Böyle komik komik anlık anlar e, çok güzel çıkmış. Bir de hani onların hepsi anı olarak kalacak bize. Böyle dönüp dönüp izleyebileceğiz inşallah. Sağ kalırsak tabii. Videomu umarım beğenmişsinizdir dediğim gibi. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Lütfen sağlıcakla kalın. Yarın e, inşallah görüşürüz.